Ne korkuyorsun? Okuyacağım zaten, merak etme.
Korkan bir şey yok. Sen kendi kendine havaya girme.
Ya okuyacağım, dinle. Ne demişsin bakayım? Bak lafın şu.
Evet.
Ezbere söylüyorum. Diyorsun ki oraya işte Babel değil, oraya atacak adam lazım diyorsun.
Evet. Evet.
Ortaları. Al. Onları atacak adam lazım diyorsun.
Babel'e değil.
Bak okuyorum.
Babel'e değil. Kenara orta yapacak adam lazım.
Bak.
Babel bunu yapıyor diyorum.
Ben de Babel orta yapacak diyorum zaten.
Hayır. Tamam biz de onu söylüyoruz.
E tamam, ikiniz de aynı şeyi söylüyorsunuz.
Onu demiyorsun ki.
Aynı şeyi söyledim temin anlattım.
Okuyacağım şimdi bir dakika.
Dur okusun, dur bakalım.
Evet.
Allah Allah. Dur bulayım öncesini. E beş kişi konuşmuşsunuz, dur.
Biz her hafta konuşuyoruz.
Lines tarzı, Lines tarzı.
Hayır.
Neyse. Reklam arasından sonra bulsun.
Peki e, onu bulalım, konuşuruz üzerine.
Yok yok buluyorum burada ya. Şey sıra listeye bakıyorum, buldum.
Sıkıntı yok. E, dolayısıyla siz doğru bir stratejidir diyorsunuz şu anda Beşiktaş yönetiminin uyguladığı strateji.
Ya bir şey söyledim mi? Temin bir soru sordum, cevabını alamadım Turgay'dan.
Turgay,
Ryan Babel transferi kimin tercihidir?
Söyledim. Beşiktaş'ta transfer nasıl olduğunu söyledim sana.
Bunda hoca bu hoca onayladı mı dedim.
Hoca onaylamadan olmaz dedim.
Hoca istedi mi?
O, o, olmaz.
Hocaya kabul ettirdiler mi?
Herhalde ki hoca olmaz.
Peki sen santrafor oynamayacağını iddia ettin Babel'le ilgili Şenol Hoca'nın düşüncesi nedir diyoruz.
Ne bileyim ben konuşmadım ki.
E konuşuyorsunuz ha. Konuşmuyor musunuz
Nasıl?
Abi
Şenol Hoca.
yani?
Ya Levent sen ne dediğini bilmiyorsun daha
abi
Şenol Hoca.
akşam.
istemese alınmazlar ki zaten.
Adam sol açık oynuyor, nereden bileyim?
Anlatamadım. Bak kenarda mı oynatacak, santrafor mu oynatacak?
E onu nereden bileyim ben ama adam ne oynuyor?
Belki şöyle söyleyecektir. Ben dört altı sıfır oynatacağım demiştir. Belki daha fazla orada adamlar bulunsun demiştir.
Ona onu ona
Daha fazla oyuncu gole girsin demiştir pozisyonuna.
Abi hayır. Levent abi bugün, iş bugün net, netleşti. Ee, zaten Şenol Hoca'ya transferle ilgili bir sürü soru soruldu. Gık demedi yani.
Ya dedim, hoca istedi mi?
o, o olmaz.
Hocaya kabul ettirdiler mi?
Herhalde ki hoca olmaz.
Peki sen santrafor oynamayacağını iddia ettin Babel'le ilgili Şenol Hoca'nın düşüncesi nedir diyoruz.
Ne bileyim ben konuşmadım ki.
E konuşuyorsunuz ha. Konuşmuyor musunuz
Nasıl?
Şenol Hoca.
yani?
Ya Levent sen ne dediğini bilmiyorsun daha akşam.
Şenol Hoca.
İstemese al.
Değil. Kenara orta yapacak adam lazım.
Bak ben de Babel orta yapacak diyorum zaten.
Babel bunu yapıyor diyorum. Hayır. Tamam biz de onu söylüyoruz.
E tamam, ikiniz de aynı şeyi söylüyorsunuz.
Onu demiyorsun ki.
Aynı şeyi söyledim temin anlattım.
Okuyacağım şimdi bir dakika.
Dur okusun, dur bakalım.
Evet.
Allah Allah. Dur bulayım öncesini. E beş kişi konuşmuşsunuz. Ne korkuyorsun? Okuyacağım zaten, merak etme.
Korkan bir şey yok. Sen kendi kendine havaya girme.
Ya okuyacağım, dinle. Ne demişsin bakayım? Bak lafın şu.
Evet.
Ezbere söylüyorum. Diyorsun ki oraya işte Babel değil, oraya atacak adam lazım diyorsun.
Evet. Evet.
Ortaları. Al. Onları atacak adam lazım diyorsun.
Babel'e değil.
Bak okuyorum.
Babel'e biz her hafta konuşuyoruz.
Dur. Lines tarzı, Lines tarzı.
Hayır.
Neyse. Reklam arasından sonra bulsun.
Peki e, onu bulalım, konuşuruz üzerine.
Yok yok buluyorum burada ya. Şey sıra listeye bakıyorum, buldum.
Sıkıntı yok. E, dolayısıyla siz doğru bir stratejidir diyorsunuz şu anda Beşiktaş yönetiminin uyguladığı strateji.
Ya bir şey söyledim mi? Temin bir soru sordum, cevabını alamadım Turgay'dan.
Turgay
Ryan Babel transferi kimin tercihidir?
Söyledim. Beşiktaş'ta transfer nasıl olduğunu söyledim sana.
Bunda hoca bu hoca onayladı mı?
Hoca onaylamadan olmaz dedim.